Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bugünkü okuyacağımız ilk hadis-i şerif yemin konusuyla ilgili. Önce yeminle ilgili şöyle genel bir bilgi verelim. Alimlerimiz yemini üçe ayırıyorlar. Yemini lağv, yemini gamus, yemini münakite. Lağv ne demek? Boş söz manasına geliyor. Ağız alışkanlığı olarak cümle içerisinde kullandığımız vallahi billahi gibi kelimeler, bunları söylemek çok hoş olmasa da bunun üzerine bir hüküm bina edilmiyor. Onun için boş yemin manasında yemini lağv deniyor. Ama ağzımıza bu gibi yeminleri alıştırmak pek hoş bir şey değil. Çünkü Allah'ın adını bir saygı çerçevesinde anmamız gerekiyor. Ayet-i kerimede مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا. Ne oluyor ki Allah'a karşı içten bir saygı duymuyorsunuz? Allah'ın ismine, sıfatlarına, onun hükümlerine içten saygı duymak imanın en temel şartlarından bir tanesidir. İkincisi yemin-i gamus dediğimiz yalan yere yemin etmek, geçmişe dair. Geçmişte yapmadığın bir şeyi yaptım diye söylüyorsun, bir de bunu yeminle tekit ediyorsun. Yani bir yalan söylüyorsun, bir de Allah'ın adını yalana alet ediyorsun. Bizim Hanefi mezhebine göre, İmam-ı Azam'a göre bu yeminin kefareti yok. Bu çok büyük bir günah olduğu için kefaret bunu temizlemez. Bunun için çok özel tevbe edilmesi lazım. Dediğim gibi bir yalan söylüyorsun, yalan söylemek büyük günahlardandır. Bir de yalanına Allah'ın adını alet ediniyorsun. Bu daha büyük bir günahtır. Dolayısıyla bir kimse geçmişe dair yalan söyleyip bunu da yeminiyle pekiştiriyorsa buna yemin-i gamus deniyor ve bunun için çok özel tevbe etmek gerekiyor.
Üçüncüsü de yemini münakide. Geleceğe dair bir şeyi yapmak üzere yemin ediyorsun. Vallahi yarın şunu yapacağım diyorsun ama onu yapamıyorsun. Burada bir yalan yok. Geleceğe dair bir söz vermiştin, o sözü tutamıyorsun. Değişik gerekçelerden dolayı. Bunun kefareti var. Biz buna yemin kefareti diyoruz ayet-i kerimede. فَكَفَّارَتُهُ إِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ أَوْ كِسْوَتُهُمْ أَوْ تَحْرِيرُ رَقَبَةٍ. Ya 10 fakiri doyuracağız veya giydireceğiz veya bir köle azat edeceğiz. Şu anda köle azadı mümkün olmadığı için 10 fakiri yedireceğiz veya doyuracağız. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ. Bunu bulamayanlar 3 gün oruç tutacak. Halk arasında şöyle yanlış bir algı var. Sanki yemin kefareti 3 gün oruçmuş gibi algılanıyor. Öyle değil. 10 fakiri yedireceksin veya giydireceksin. Buna gücün yetmezse فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ, 3 gün oruç tutacaksın. Bu da yeminin kefareti. Bir de yemin neyin üzerine olur? Yemin Allah'ın isimleri, sıfatları ve isimleri, esması üzerine, zatı üzerine olur. Vallahi dediğin zaman Allah ismi hiçbir varlığa konulamayan çok özel bir isimdir. Bu bir yemindir. Veya Allah'ın herhangi bir ismi üzere veya Allah'ın kelamı olan Kur'an üzere yemin edersin. Falan üzerine ant içtim, su içtim, bu içtim, o gibi şeyler yemin olmaz. Tabi insanlar Allah'ın dininden, bazı insanlar Allah'ın dininden müminleri uzaklaştırmak için Allah'ın her emrine bir alternatif üretmeye çalışmışlar. Bizim yeminimizi kaldırmışlar, onun yerine başka yeminler türetmeye çalışmışlar. Aslında bunun arka planında ne var? Tamamen dinden, dini kavramlardan Müslümanları uzaklaştırma var. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Kafirin düşmanlığı açıktır, onu herkes bilir. Basiretli insan da bilir, basiretsiz de bilir. Ama münafık tipli insanların tuzakları çok çetindir. Onu ancak basiretli insanlar bilir. Maalesef bizim üzerimizde oynanan oyunların birçoğumuz farkında değiliz. Biz nasıl dinimizden uzaklaştırıldık?
Bizim kavramlarımız bizim hayatımıza çeki düzen veriyordu. Bizim hayatımızı şekillendiriyordu. Ne diyorduk? Birisinden ayrılırken Allah'a emanet ol diyorduk. Allah'a ısmarladık diyorduk. Şimdi ne diyoruz? Kendine iyi bak. Yani sen kendine nasıl iyi bakacaksın? Başına bir musibet geldiği zaman seni kim koruyacak? Ama ben seni Allah'a emanet ettiğim zaman Allah o emaneti koruma gücüne sahiptir. Şimdi selam da iyice kaldırıldı. Esselamu aleyküm denmiyor. Selam deniyor. Bunu söyleyenler selamın da Arapça olduğunu bilseler işte onu da bilmeyecek kadar cahiller. Veya merhaba kelimesini kullanıyorlar. Selamdan sakınan bu insanlar merhaba kelimesinin Arapça olduğunu bilmeyecek kadar cahiller. Bunlar mutfakta pişirilir, din düşmanları tarafından saf insanların önüne sunulur. Basireti kapalı olan insanlar da bu tuzağa düşerler ve İslam yavaş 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 toplumdan kaldırılmaya çalışılır. İşte bizim üzerimizde oynanan temel oyunlardan bir tanesi budur. Yani yemin Allah'ın isimleri üzerinde olur. Onun dışında hiçbir şeyin üzerinde yemin olmaz. Allah'ın zatı, sıfatları ve esması üzerine olur. Evet, yeminle ilgili bu genel bilgiyi verdikten sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifini okuyalım. An Ebi Katadete el-Ansariyi ennehu semi'a Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Ebu Katade el-Ensari, yani Ensardan olan Ebu Katade'den gelen bir rivayette o Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu işittiğini bize aktarıyor. İyyâkum ve kesratel halifi fil bey'. Aman ha, alışverişte çok yemin etmekten sakının. Fe innehu yunfiku. Bu yemin malın sürümünü arttırabilir. Yemin ediyorsun, karşıdaki insan sana inanabilir. Fakat sümme yumhiku. Fakat malı imha eder, yok eder. Onun bereketini giderir. Dolayısıyla sen bir alışveriş yapıyorsan, Müslümansan zaten yalan söylemezsin. Yalan söylemeyen bir insanın sözünü illa da yeminle tekit etmesine gerek var mı? Yemin önemli şeyler için edilir. Şahitlik gibi, yani çok önemli konularla ilgili yemin belki tekit amaçlı kullanılır. Ama alışveriş gibi basit bir şeyden dolayı ağzımızı yemine alıştırmak bir Müslümana yakışmaz.
Müslümanın sözü senettir zaten. Bir söz söylüyorsa o yalanın ne anlama geldiğini, yalan söyleye söyleye yalancılardan yazılacağını, yalancılığın da kişiyi cehenneme götüreceğini çok iyi bilir. Dolayısıyla yalan söylemez. Ama bazen görüyoruz, hemen bir şeye almaya başlamadan önce yemin ediyor. Bir de diyor ki, bunu maliyetine satıyorum diyor birçok insan. Hatta zararına satıyorum diyor. Pazara gidiyorsunuz, zararına satıyorum diyor. Böyle sahtekar insanlardan asla alışveriş yapmayın. Deyin ki aman ha, zararına satma. Sen çok zarar ediyormuşsun, teşekkür ederim, senin malın tezgahında kalsın. Çünkü zalimi zalim yapan şey mazlumun basiretsizliğidir. El öpenler bulunduğu müddetçe ayak öptürenler bulunur. Herkesin elini öpmeyeceksin. Basiretli olacaksın, onurlu olacaksın. Seni aldatmaya çalışan insanlara prim vermeyeceksin. Tezgahın önüne malının güzelini yığıp arkasına kötüsünü yığana bakacaksın tezgahına. Oradan alışveriş yapmayacaksın. Anlayacak basireti varsa onu iflas ettireceksin o tip insanları. Dolayısıyla bizim prensibimiz şudur. La tazlimun ve la tuzlemun. Zulüm de etmeyeceksin, zulme de uğramayacaksın. Rabbimizin bizim için koymuş olduğu ayet-i kerime temel kural nedir? La tazlimune ve la tuzlemun. Zulmetmeyeceksin, zulme de uğramayacaksın. Dolayısıyla yemin, alışveriş gibi basit şeylerde yemin etmeyeceğiz. İnsanları kandırmayacağız. Evet, ikinci hadis-i şerifimize geçelim. An Cabir'in kâle semi'tu'n nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Hazreti Cabir'den gelen bir rivayette yine Hazreti Cabir Allah Resulü'nün şöyle buyurduğunu işitmiş. Yub'asu kullu abdin ala ma mate aleyhi. Her kul hangi amel üzere öldüyse o amel üzere dirilir. Halk arasında çok güzel bir söz var. Bu atasözleri, güzel deyimler aslında hep ayetlerden ve hadislerden alınmış. Geçmişteki peygamberlerin ve salih kulların söylemiş olduğu hikmetli sözlerdir. Su testisi su yolunda kırılır. Onun için bir alim diyor ki, ölmek istemediğin yerde bulunma. Çok güzel bir ölçü. Ölmek istemediğin yerde bulunmayacaksın. Demek ki mescide gelirken ölürsen kıyamette de o şekilde dirileceksin.
Bir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam veda haccını yaparken sahabenin bir tanesi devesinden düşüyor, boynu kırılıyor ve şehit oluyor. Ölüyor. Peygamberimiz buyuruyor ki o kıyamet gününde ihramıyla birlikte dirilecek. Allah'a kulluk yolunda. Dolayısıyla biz hep meşru işlerin peşinden gideceğiz. Çünkü ölüm bir şekilde gelecek. Ölümün nerede geleceği, ne zaman geleceği bize kapalı. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Hiçbir nefis nerede öleceğini bilemez. Dolayısıyla bütün işlerimiz, amellerimiz hayır olacak. Hocam ben çalışırken öldüm, korkmana gerek yok. 5 vakit namazını kılıyor, çalışırken ölüyorsan zaten o çalışman ibadettir. 5 vakit namazını kıldıktan sonra sen helal rızık kazanmak için işine gidiyorsun. Baştan sona ibadet işliyorsun. İbadet halinde öldün. Yarın ibadet halinde ne yapacaksın? Dirileceksin. Onun için Rabbimiz bizi bizim Allah katındaki en güzel mekanda ve en güzel zamanda bizim ruhumuzu alsın inşallah. An İbn Mes'udin anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Abdullah İbni Mesud'dan gelen bir rivayet. Allah Resulü şöyle buyuruyor. La tezulu kademe İbni Adem'e yevmel kıyameti min inde rabbihi. Kıyamet gününde Adem oğlunun ayağı bulunduğu yerden kıpırdamaz. Ne zamana kadar? Hatta yus'ele an hamsin, 5 şeyden kendisine sorgu sual edilinceye kadar. Yani bulunduğu yerden kıpırdayamaz. Şu 5 şey sorulacak ve cevap verecek. An umrihi fîmâ efnâhu. Ömrünü nerede bitirdiğinden sorulacak. Ve an şebâbihi fîmâ eblâhu. Gençliğini nerede yıprattığından sorulacak. Ve mâlihi min eyne iktesebehu. Malını nerede kazandığından sorulacak. Ve fîmâ enfakahu. Nereye harcadığından sorulacak. Ve mâzâ amile fîmâ alime. Bildiği şeyle ne yaptığından sorulacak. Bu hadis-i şerifi birkaç sohbet önce de bir konu esnasında hatırlatmıştık. Demek ki ömrümüz baştan sona sorguya çekilecek. Hem de nasıl bir sorgu? Şahitlendirilmiş bir sorgu. Her şey şahitli olacak. Kayıt altına alınmış olacak. Tabi o kayıtları insanoğlu inkar etmeye kalkacak ama eli, ayağı ona şahitlik edecek. يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ وَأَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Eli, ayağı, dilinin dışında Bütün mekanlar onun lehine veya aleyhine şahitlik yapacak. Örneğin şu anda camiye geldik. Bütün bu halılar, bu mermerler, her şey lehimize şahitlik yapacak. Ama kötü bir mekanda olsaydık aleyhimize şahitlik yapacaktı. Dolayısıyla varlık alemine şu iki gözle bakacağız. Bütün varlık alemi bizim için bir şahittir. Bir de bütün varlık alemi zakirdir. Allah'ı zikreder. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Her şey Allah'ı tesbih eder fakat siz onun tesbihini anlayamazsınız. Varlığa şahit ve zakir gözüyle bakan bir insanın varlığa karşı tavrı ne olur? Tamamen değişir. İsraf etmez. Her şeye merhamet gözüyle yaklaşır. Hiçbir şeyi yanlış yerde kullanmaz. Çünkü o yanlış yerde kullandığı o madde yarın onun aleyhine ne olacak? Şahit olacak. Bir de ömrün içerisinde gençlik var mı? Var. Ona rağmen bir de özelde gençlikten sorulacakmış. Özelde gençlikten. Bunu nerede harcadın? Allah Teala gençliği, enerjiyi, günah işleyelim, belli bir yaşa geldikten sonra tevbe edelim, 40 yaşını geçtikten sonra namaza başlayalım diye vermedi. Zaten bu tip insanlara çoğunlukla Allah tevbeyi de nasip etmiyor. Velev ki belli bir yaşa geldikten sonra camiye gelse bile camide de işi gücü fitne çıkarmak oluyor. Ya hocayla uğraşır veya iki cemaatle kavga yapar. Yani gençliğini Allah'a kullukla harcamayana Allah hayırlı bir yaşlılık vermiyor. Dolayısıyla buna çok dikkat etmemiz lazım. Biz akıl baliğ olduğumuz andan ölüm anına kadar her yaptığımız fiilden sorguya çekileceğiz. Malını nerede kazandın? Tabi günümüzde haram helal hassasiyeti iyice bitti. Geçen bir arkadaş ortamında da konuşurken yani faizin girmediği ev neredeyse kalmadı. Bir hocamızın güzel bir tespiti var. Diyor ki eskiden insanlar faiz almazdı. Ben de zannederdim ki yahu maşallah ne takva sahibi insanlar faiz almıyorlar. Meğer kredilerin düşmesini bekliyormuş diyor. Yani bundan 5-6 sene önce krediler düşünce ne oldu? Herkes faize yüklendi. Ama Rabbimiz buyuruyor ki كُلَّ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ. De ki Pis olan, iğrenç olan şey dışarıdan hoş gözükse bile hiç temiz olanla pis olan bir olur mu? Yarın kıyamette Allah-u Teala bütün bu insanları ayırt edecek. Her lokmasında harama helale dikkat edenle deveyi de amuduyla götürüp haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyen kişiyi Allah bir tutmayacak. Birisinin cehennemini alevlendirecek, diğerinin cennetteki makamını yükseltecek. Rabbimiz buyuruyor ki, hiç amel edenle etmeyen bir olur mu? Siz sâ'e mâ yahkumûn, ne kötü hüküm veriyorsunuz? Çalışanla çalışmayan, kul olanla kul olmayan, Allah'tan korkanla korkmayan bir olur mu? Kul hel yestevil a'mâ vel basîr ve le'z-zulümâtu ve le'n-nur ve le'z-zillu ve le'l-harûr. De ki körle gören bir olur mu? Gölgeyle gölge olmayan yer bir olur mu? Aydınlıkla karanlık bir olur mu? Bunların hepsi yarın kıyamet gününde ayırt edilecek. Kazandığımız sorulacak, bir de nereye harcadığımız sorulacak. Zaten genelde kişinin kazancı onun harcamasını ne yapar? Belirler. Bir de öğrendiğimiz bilgiyle ne yaptık? Tabi bu bilgi denince sadece alimler aklımıza gelmesin. Günümüzde her insan bir şekilde bilgiyi öğreniyor. Sen namaz kılmasını öğrendin. Bu bir bilgi midir? Bilgidir. Yarın Allah sana soracak. Namaz kılmasını bildiğin halde çocuklarına bu namazı niye öğretmedin? Ya Rabbi ben hoca alim değildim. Allah sana soracak, ben sana Arapçayı oku, Kur'an'ı tercüme et demedim. Namazı niye öğretmedin? Soru bu. Ama insanlar hep mazeret üretiyorlar. Bir arkadaşımız sadakayı, infakı seven bir kardeşimiz, zengin bir kardeşimiz dedi ki hocam bu parayı dedi herkes biliyor. Bir iki tane meczup varmış aylık. Ona maaş veriyor belli bir miktar. Ayın 15'i geldiği zaman o bile diyor telefon açıyor, parayı biliyor. 80 yaşına geliyor, parayı biliyor. 75 yaşına geliyor, parayı biliyor. Demek ki insanlar öğrenebiliyor. İşin içinde para olunca öğrenebiliyor. Ama işin içinde ebedi cennet olunca biz niçin öğrenmiyoruz? Niçin sahi gayret göstermiyoruz? Niçin tembel davranıyoruz? Çocuklarımızın maddi eğitimiyle ilgili özel okullara gönderiyoruz, dershanelere milyonlarca para harcıyoruz da dinini öğrenmesi için niçin bir mücadele içerisinde değiliz? O zaman sen dinle dünyayı karşılaştırdığımız zaman dini bir aksesuar olarak görüyorsun. Olsa da olur, olmasa da olur.
Allah dininin aksesuar olarak kullanılmasına asla müsaade etmez. Sen Allah'a ne kadar değer verirsen Allah da sana o kadar değer verir. Dolayısıyla din bizim hayatımızın merkezidir, ailemizin merkezidir, toplumumuzun merkezidir, devletimizin merkezidir, her şeyin merkezidir. Din olmasa bu dünyada niye yaşıyoruz ya? Gerçekten kul olmayan insanları anlayabilmiş değilim. Niye yaşıyorsun? Sabah işe git, akşam gel, yemek ye, tuvalete git, tuvaletten eve gel, evden tuvalete, oradan işe. Bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil, dört gün değil. Yani bu hayat çekilir mi? Bu hayat bu kadar anlamsız mı? Hayır. Demek ki ibadeti kaldırıverdiğin zaman geriye çok anlamsız, hayvanların yaşadığı bir hayat kalıyor. Ama bizi hayvanlardan ayırt eden şey ne çalışmamızdır, ne aklımızdır, ne bilim üretmemizdir, ne teknoloji üretmemizdir. Tek şey var, o da kul olmamız veya olmamamızdır. Onun için Rabbimiz bizi kulluk için yarattı. Kulluğu hayatın merkezine almamız gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz bize basiret versin, firaset versin, dünya ve ahiretin iyiliklerini ve güzelliklerini ihsan etsin. Aklımızı iyi kullanarak dünyada geçimimizi helalinden kazanalım. Aklımızı iyi kullanarak sonsuz hayat için bu kısa dünya hayatında hazırlıklar yaparak bir gayri hesap Rabbimizin cennetine gidelim inşallah. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.